Ne hale getirdiler kızımı gördün mü? Uykuda bile rahat yok. Ölmedi diye oluyor bütün bunlar, biliyorsun değil mi?
Bahar. Deme öyle.
Ölse badem gözlü olacaktı. Ölse o erotoman diye dalga geçen paylaşımlar yerine acımızı paylaşacaklardı. Ne diyor Umut? Duyar kasacaklardı. Ela ölümsüzdür. Ölseydi ölümsüz olacaktı. Yaşadığı için namussuz oldu. Yalancı oldu. Ölse masum olacaktı. Ölmedi, suçlu oldu. Ölmedi, yaşıyor diye cezalandıramayacaklar kızımı. Kızım iyileşecek. Herkes susacak, Ela konuşacak. Her şeyi anlatacak. Çünkü o biliyor. O gece başına ne geldi? O adam ona ne yaptı biliyor.
Bilmiyorum. Ne olsun? Annesi biliyor nasılsa. Mahkemede de çıkar annesi konuşur. Her şeyi biliyor nasılsa.
Kendini zorlama bir tane. Doktorlar böyle olabileceğini bize söylemişlerdi. Tıbbi durumda herkes biliyor. Ama biz yine de deneyeceğiz. Hiçbir şey. Mahkeme bile sağlığından önemli değil.
Ela bak, e, benim sana yardım edebilmem için senin de bana yardım etmen lazım, tamam? Yani konuşmak zorunda değilsin. Sadece evet ya da hayır yazman yeterli.
Polis tutanaklarını ve annenin ifadesini sana okuduk. İlker Ilgaz daha ifade vermedi ama e, savunmalarını biliyorsun. Suçlamaya karşı suçlama. Bu kadar delile rağmen seni tuzak kurmakla suçlayacaklar. Seni yalancılıkla suçladılar. Sana hasta dediler Ela. İlişkinizi de kabul etmeyecekler. Yani top sende. Yani o geceyle ilgili anlatabileceğin ufacık bir şey inan bizi çok rahatlatacak Ela.
Bilmiyorum. Konuştu benim kızım. Konuştu benim kızımın sesini duydum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Anne, bilmiyorum. Anne ne yaptın bana? Anne ne yaptın? Kafam bomboş, kafam bomboş. Anne, annem, annem, tamam annem, tamam annem, tamam annem. Kafamın içi bomboş. Bilmiyorum. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum anne. Allah kahretsin, bilmiyorum. Bilmiyorum, boş. Hiçbir şey, kocaman bir kara delik var kafamda. Hiçbir şeyi bilmiyorum. Kafamın içinde koca bir kara delik var. Boşluklar, boşluklar var kafamın içinde, kafamın içinde boşluklar var. Yaşadığım her şeyi yutan bir canavar var sanki kafamda. Ne yaptım ben? Ne yaptı? Ne yaptı bana? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Hiçbir şeyi hatırlamıyorum.
Ela'nın durumunun adı retrograd amnezi. Yaygın gözüken amneziden farkı somut fiziksel travma kaynaklı olması. Size tıbbi terimlere girmeden olabildiği kadar basit anlatacağım. Sorunumuz yakın zaman hafızasında. Beynin temporal lobunda. Olay anının bir süre öncesini tam olarak hatırlayamıyor. Kafasında bir yapboz var gibi düşünürsek o yapbozun bazı parçaları kayıp. Fiziksel travma durumlarında zihindeki boşlukların zamanla kapanmasını bekleriz. Nörolojik olarak ilaçlarla, psikiyatrik olarak da terapiler ve zihin egzersizleriyle süreci destekleyeceğiz. Ama şu aşamada size bir tarih vermem, şu güne kadar hatırlar demem mümkün değil.
Hatırlayıp hatırlamadıklarına bir bakalım. Yalnız uyarmak zorundayım. Bu biraz sinir bozucu olabilir. İlker Ilgaz'ın ilk aşkı olduğunu hatırlıyor. İlişkilerini, tam olarak neler yaşadıklarını hatırlamıyor ama onun yanında ne hissettiğini, duygularını hatırlıyor. İlişkideki üçüncü kişi olduğunun farkında. Kendi deyimiyle düşmanını hatırlıyor. Mahkemede tartışma konusu olan durumlardan bahsedince sessizleşiyor. Bence hatırlıyor. Olay yerine neden gitti hatırlamıyor. Olay anını hatırlamıyor. Bazı anlar silik, bazılarının sebepleri yok, bazılarının sonuçları yok. Yani önümüzde paramparça bir resim var ama resmin tamamı yok.